Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Özgül'ün mutfağında baklava yapacağız. Bunun için 1 su bardağı sıvı yağımızı, 1,5 su bardağı su, 2 yumurta, 3 yemek kaşığı sirke ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir fiske tuz ilave ediyoruz. Daha sonra alabildiğince un ilave ediyoruz. Hamurumuzu daha sonra yoğurduktan sonra bezelere ayırıyoruz. Şöyle biraz nişasta serperek bezelerimizi 12 parçaya ayırıyoruz. Bezelerimizi ayırdıktan sonra hamurlarımızı tam bir saat kadar bu şekilde dinlendiriyoruz. Üzerine bir streç çekip hamurlarımızı bir saat beklettikten sonra üzerini açıp hamurlarımızı teker teker açacağız. Şöyle şunları bir kenara alıyoruz. Daha sonra şöyle yufkamızı teker teker açıyoruz. Şöyle nişasta serpiştirerek Açarken çok fazla nişastayı da serpmiyoruz çünkü nişasta fazla serpince yırtılır yufkalarımız. Daha sonra şöyle tepsimizi yufkalarımızın üzerine indirerek şöyle kesiyoruz etrafından.
Daha sonra yufkalarımızı şöyle tepsimizin altına, öncelikle şu kenar kısımlarına yerleştiriyoruz. Daha sonra arasına cevizini serpiyoruz. Üzerine tekrardan kalan yufkalarımızı şöyle tepsimize yerleştirdikten sonra şöyle dilimliyoruz baklavalarımızı. Daha sonra ısıtılmış bir su bardağı zeytinyağı, 150 gram margarinimiz. Tatlının üzerine şu şekilde hepsini gezdiriyoruz. Her tarafına iyice gelecek şekilde. Daha sonra 170 derecelik fırında alt üst iyice kızarana kadar pişiriyoruz tatlımızı. Baklavamızı fırından çıkarttıktan sonra ilk sıcağı biraz çıktıktan sonra şekerimiz soğuk, tatlımız sıcak olarak şerbetimizi veriyoruz.
Baklavalarımızın içi dışı nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi şu şekilde çıtırlığını şöyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Tarifimiz tam ölçülüdür. Yapmak isteyen kanalımdan ulaşabilir. Kanalımı beğendiyseniz beğeni tuşuna abone olmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Afiyet olsun.